Evet değerli dostlar, bu videomuzda da sizlere single block tuşunun ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Evet değerli dostlar, G81 çevrimi ile programımız hazır. Mod Select anahtarımızı çalıştırma moduna alıyoruz ve buradan single block tuşunu aktif ediyoruz ve startlıyoruz. Makinamızı startlıyoruz. Her bastığımızda bir satır okuyor. Her satır için start tuşuna basmak durumundayız değerli arkadaşlar. Sürekli ben şu anda gördüğünüz üzere basıyorum. Basıyorum. Takımı değiştiriyor. Evet, takımı değiştirdi. Benim startlayarak emir vermemi bekliyor. Ben tekrardan startlıyorum. Single block tuşum aktif gördüğünüz üzere. Startlıyorum. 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 Evet. Fener mili devir aldı. Daha sonra değerli dostlar, şu anda benim komutumu bekliyor. Startlamamı bekliyor. G90, G54 parça sıfırında G0 ile X0, Y0'a gidecek startladığım zaman. Gidecek, orada bekleyecek. Alttaki satırı okuyup görmesi için yine benim startlamamı bekleyecek. Single block bu tuşa, bu işleme, bu işe yarıyor değerli arkadaşlar. Şimdi X0, Y0 komutunu görecek ben buradan startladığım zaman. Buradan startlıyorum değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz üzere makina X0, Y0 pozisyonuna gitti. Diğer satırı okumam için benden emir bekliyor. Yani startlamamı bekliyor. Sebebi ise single block tuşunun aktif olması değerli arkadaşlarım. Şimdi diğer satırı görmesi ve pozisyona gitmesi için ben tekrar startlıyorum. Gördüğünüz üzere fener mili diğer satırı gördü ve gidecek. Orada durup yine beni bekleyecek. Evet, oraya gitti ve yine beni bekliyor. Diğer satırı görüp oraya gitmesi için benim start vermemi bekliyor. İşte single block tuşu bu işleme yarıyor. İlk parça ayarlamalarında kullanımı tavsiye edilir değerli dostlar.